Hazırlanan özel karbon maskesi uzmanımız tarafından Yasemin Hanım'ın yüzüne uygulanıyor. Tedavinin ikinci aşaması için Pervin Hanım konuğumuzu Doktor Gülen Hanım'a teslim ediyor.
Karbon solüsyonumuzu sürdük. Şimdi işlem için.
Karbon peeling yapacağız hastamıza.
Yüze sürülen karbon maskesi lazer uygulamasıyla buharlaştırılırken ciltteki lekeler de bir bir temizleniyor. 15 dakika gibi kısa bir sürede lekesiz pırıl pırıl bir cilde kavuşuyor Yasemin Hanım.
Karbon peeling uygulamamızı bitirdik. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Sonra da nemlendirici krem süreceğiz.
Oldukça başarılı bir şekilde ilk seansı tamamlayan Yasemin Hanım'a cildindeki farklılıkları gösteriyor uzmanlarımız.
Yasemin Hanım, işleminizi bitirdik. İsterseniz bakalım aynaya. Ne göreceksiniz bakalım.
Evet.
Gözenekleriniz sanki biraz daraldı.
Açılmalar var. Göz altında açılmalar var. Siyah lekelerim.
Biraz pembe yüzünüz.
Evet.